Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin'le konuşacağız. Sayın Şahin, hoş geldiniz.
Efendim iyi yayınlar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sayın Şahin, şimdi hekimler için özlük haklarının yer aldığı bir tekliften bahsediyorduk. Evet, bu da yine tartışmalı bir teklifti. Çünkü tüm sağlık emekçilerini kapsamıyordu.
Evet.
Bu teklif sunuldu, geri çekildi. CHP'li vekiller hatta teklif kabul edilsin, daha sonra eksiklikleri tekrar düzenleyelim dediler ama bu teklif geri çekilince hekimlerden de tepki beraberinde geldi. İşte bir greve gitme durumu söz konusu, iş bırakacaklar. Bu düzenleme neden geri çekildi? Sizin orada yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaki itirazınız neydi? Hekimler neye itiraz ediyor? Neden iş bırakıyorlar? Biraz ayrıntıyı sizden dinleyelim.
Evet. Tabii tabii. Ebru Hanım, bu tabii ibretlik bir tablo şu anda yaşadığımız Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz tek kişilik yönetim sisteminin işte bir garabetiyle karşı karşıyayız. Yani düşünün, sağlık çalışanlarının özlük haklarıyla ilgili bir yasa teklifi, yasa düzenleme Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu'nda görüşülüyor. Yani bir kere baştan sakatlık başlıyor. Yani bu görüşmeler her şeyden önce Sağlık Komisyonu'nda görüşülmeli. Tüm sağlık çalışanlarını kapsayacak şekilde bir düzenleme yapılmalı. Enine boyuna bu çalışmalar yapılıp tüm kesimler, sendikalar, odalar katılmalı, herkesin görüşü alınmalı ve ondan sonra Sağlık Komisyonu tarafından da Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getirilmeliydi. Tabii alelacele yapılmış olan Sağlık Bakanlığı bütçesinden önce Sağlık Bakanı'nın bütçesini biraz yumuşatmaya yönelik, gelen eleştirileri yumuşatmaya yönelik bir girişimdi. Tabii sonuç itibariyle ellerine yüzlerine bulaştırdılar Sayın Sağlık Bakanı ve Sağlık Bakanı yetkilileri ve mevcut iktidar yetkilileri. Yani bu sağlık çalışanlarının yasal düzenlenmesi Sanayi Komisyonu tarafından sunulması dahi bir garabet. Tabii biz buna rağmen bunu elbette sağlık çalışanlarının haklarını genişletmek açısından, yaşadığı sıkıntıları biraz hafifletmek açısından yine genel kurulda parti olarak destekledik ama şunu da söyledik o zamanki görüşmelerde, sadece Sağlık Bakanlığı'ndaki hekimlere yönelik olan bu düzenleme sağlık alanındaki çalışma barışını bozacaktır. Sağlık bir ekip işidir. Sonuç itibariyle diğer sağlık çalışanlarını da buradan özlük haklarına ait düzenleme yapmamız gerektiğini de zaten kayıtlara geçirdik, tutanaklara. Burada hemşire hanımlar olsun, laboratuvar teknisyenleri olsun, odyometristler, psikologlar Bir ekip çalışmasıdır sağlık çalışması ve bakın bu pandemi sürecinde de pek çok kişi hayatını kaybetme pahasına fedakar bir şekilde hizmet verdiler. Bu düzenlemelerden tüm kesimler, sağlık çalışanlarının tüm kesimleri yararlanmak durumundaydı. Fakat böyle olmadı. Sonuç itibariyle hekimler bir tarafta kaldı. Diğer tarafta diğer sağlık çalışanları ve çalışma barışının bozulacağı baştan itibaren belli oldu. Diğer kesimler seslerini çıkarttıkları zaman da iktidar efendim bunu geri çekmek durumunda kaldı. Umarız bakın çok büyük bir beklenti yaratıldı. En kısa sürede Sağlık Komisyonu'na gelip ve daha önce verilmiş olan bu hakların gerisinde kalmamak koşuluyla yeni daha kapsamlı düzenleme yapılır. Şimdi bizler, ben de bir Sağlık Komisyonu üyesi, bir hekim milletvekili olarak bu kanun teklifini bekliyorum. Açıkçası son dakika torba yasa halinde geldi genel kurulda. Hatta ben Sağlık Komisyon Başkanı AKP Milletvekili Recep Akdağ'a sordum. Yani komisyon başkanı ne zaman komisyona geldi? Sağlık Komisyonu gelmedi diye cevap verdi o zaman. Yani baştan itibaren sakat başlamış olan, torba yasa içine son dakika böyle konulmaya çalışılan bir yasal düzenlemeydi. Ama dediğim gibi
Bu teklif kim tarafından nasıl hazırlandı? Bir istişare var mıydı?
kesinlikle bir hani konsensüs yoktu. Son dakika zaten biliyorsunuz AK Parti Genel Başkanı bir çarşamba günü yapmış olduğu bir grup toplantısı sonrasında basın mensuplarına Sayın Bakan'ın açıklamasında ne söyledi, efendim işte para söyledi mi gibi dikkat ederseniz böyle bir diyalogla karşılaşmıştık. O gün o konuşmadan sonra genel kuruldaki toplantıda biz ilk kez gördük. Herhangi bir hazırlık kesinlikle söz konusu değildi. İşte yaşadığımız olaylarda işte bu torba yasa düzenlenmesi, mevcut hükümet sisteminin ne kadar yanlış yasal çalışmalar yapıldığının bir örneğidir. Ben buradan bu olayı genellemek de istiyorum. Demek ki daha önce yapılmış olan torba yasalarda da pek çok böyle yanlışlıklar var. Efendim bir tarafta kaş yapayım derken demek ki diğer tarafta göz çıkartıldı. Daha doğrusu zaten başlangıçtan itibaren biz bu şekilde torba şeklindeki yasal düzenlemelerin uygun olmadığını söylüyoruz. Yani bir ihtisaslaşmış bir yasallaşma süreci olması hem o yasanın daha sağlıklı şekilde çıkması hem de toplum nazarında da daha geniş bir kabul ve kapsam sağlayacaktır. Bu da işte torba yasaların, torba şeklinde düzenlemelerin ne kadar sağlıksız olduğunun bir örneği. Tabii geri çekilme gerekçesi efendim Daha sağlıklı bir şekilde tüm sağlık çalışanlarını kapsayacağız şekilde bir gerekçeyle karşımıza geldiler. Görüşmelerde ben bulunmadım ama bulunan arkadaşlarımız Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu düzenlemeyi kalsın ama diğer düzenlemeleri de ilave şekilde yapalım teklifine karşılık tamamen geri çekilmesi ve yeniden düzenleme yapılacağıyla ilgili bir karar alınmış ve bizler de Sağlık Komisyonu'nda bu düzenlemeyi bekliyoruz. Tabii hekimlerde olsun, diğer sağlık çalışanlarında olsun büyük bir beklenti yaratıldı. Büyük bir hayal kırıklığı var şu anda ve sizin de haberin başlangıcında söylediğiniz üzere meslek örgütleri ve ilgili sendikalar grev kararı aldılar haklı olarak.
Hı hı.
Bu böyle olmamalıydı tabii ki. Yani 2 yılı aşkın süredir bakın canla başla mücadele eden sağlık çalışanları ki pek çoğu da hayatını da kaybetti bu arada. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum vermiş oldukları hizmetler için. Sayın Sağlık Bakanı'na da ifade ettim. Yani her ne kadar bakanlık uygun, bilimsel zeminde bir sağlık pandemi yönetimi yapmamış olsa da bakanlığın en büyük şansı fedakar şekilde çalışan sağlık çalışanlarına sahip olmasıydı. Türkiye'nin en büyük şansı budur.
Evet.
Yani bunu bilmeyen bir Sağlık Bakanlığı'na karşı, bir yönetime karşı sağlık çalışanlarının fedakar şekilde milletine, vatandaşına hizmet etmesi sonrasında pandemide daha ağır tablolar yaşamadık ve ne dedik? Efendim hakkınızı ödeyemeyiz, sadece alkışladık. Şimdi hakkını ödeme zamanı geldi ama yine bakın beceriksiz, liyakatsiz yönetimin sonrasında da ellerine yüzlerine bulaştırdılar bu yasal düzen. Umuyoruz en kısa sürede Sağlık Komisyonu'na gelsin. Burada tüm kesimler dinlensin ve sağlıklı, tüm sağlık çalışanlarını kapsayacak geniş kapsamlı bir düzenleme yapılsın bir an önce.
Bir süre verildi mi peki? Yani şu şu zaman görüşülecek diye.
Efendim herhangi bir süre şu anda söylenmiş değil. Herhangi bir süre söylenmiş değil. Ama dediğim gibi beklenti çok fazla. Bir an önce bu yasal düzenleme yapılması hem sağlık çalışanlarımız açısından hem de vatandaşımızın daha sağlıklı bir sağlık hizmeti alması açısından şart diye düşünüyorum. Zorunlu. Zorunlu bir an önce gelmesi gerekir.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Efendim ben de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Hoşçakalın. CHP Balıkesir